Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Ee, canlı yayınlarımda söylemiştim bir yerden video alacağım diye arkadaşlar. Orası neresi? Bakın görün. Evet arkadaşlar, videoma buradan başlamak istiyorum. Burada çok fazla e, zeytin ağacı var arkadaşlar. Yaşlıları var. Birazdan göstereceğim. Gençleri var. Burada zeytinyağı üretimi yapılıyor. Artı zeytinyağını satıyorlar. Ve karşı taraftan video alamıyorum. Onun uyarısını yaptılar arkadaşlar. Onun için buradan yakın yerlerden video alacağım size. Yani şey var, güvenliği vardı. Buradan alamazsınız dedi. Küpleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç tane var. Birini ters çevirmişler, neden bilmiyorum. Bundan yol kenarında çok fazla da koymuşlar arkadaşlar. Ee, önceden zeytinyağlarını bunun içinde saklıyorlarmış. Ee, bu da ayrı bir sıkım tekniği sanırım. Şimdi içinde su var da bunda e, çevirerek içindeki şeyi herhalde e, zeytini sıkarak yağını da bir taraftan boşaltıyorlardır. Öyle bir teknik arkadaşlar. Bir taraftan e, otel şeklinde arkadaşlar burası. Çünkü e, kalanlar da var. Havuzu falan var. Öyle bir yer. Bu da e, ayrı bir sıkım tekniği arkadaşlar. Yukarıda e, çatı yapmışlar üzerine. Vidanın da belli bir kısmını çekmiş, kesmişler. Her şey yok zaten. Bu eski bir sıkım tekniği yine. Tamamen ağaçtan yapılmış. Sadece e, metallerle korumuşlar, o kadar. Gidelim bakalım neler var. Dediğim gibi içeriden video alamıyorum arkadaşlar. Kısa bir video alacak ama e, güzel bir video. En azından e, göstermiş olacağım istediklerimi. Burada bir tane var arkadaşlar. Bununla e, ne yapıyoruz? Görüyorsunuz üzerinde bir şey var. E, döndürmek için şey var. Bunu döndürüyorlar. Burada diskler var. Disklerin arasına e, o zeytinlerden ezilmiş olanlardan koyup ondan sonra sıkıyorlar. Alt tarafta da yine çeşme gibi bir şey var arkadaşlar, görüyorsunuz. O çeşme gibi şeyden de e, akıyor açtıktan sonra. Bu da çok eski bir teknik büyük ihtimalle. Onunla yapıyorlar. Evet, burada zeytin ağaçları var arkadaşlar. Baya baya yaşlı. Gövdelerini görüyorsunuz. Hiçbiri genç değil. Ama üzerinde gayet çok zeytin var arkadaşlar, görüyorsunuz. Baya baya var yani.
Gövdenin ne kadar kalın olduğunu görüyorsunuz. Kesim tekniğine de bakarsanız e, sağa sola açılsın diye orta kısmını boşaltmışlar. Orta kısmında hiçbir şey yok arkadaşlar. Hemen hemen bütün ağaçlarda. Bu da e, rahat hasat edebilmek için sanırım yapıyorlar. Bu da çok büyük. En büyüklerini zaten burada en yaşlılarını sergilemek için biraz yüksek yere dikilmiş arkadaşlar. Yine damlama sulama tekniği var. En azından buna yapmışlar. Diğerlerinde göremiyorum. Zaten burada çok sulanmaz zeytinler arkadaşlar. Bunların kökleri nerelere varmışlar. Yine bu kısımda var bir tane. Tam e, refüj yaptıkları yerde. Yuvarlağın ortasında. Baya baya ışıklandırmasını falan yapmışlar. Akşam ışıklandırıyorlar sanırım. Bakın genişliği görebiliyor musunuz? Karşı tarafta da bir tane boğa. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama. <laughs> Böyle arkadaşlar her yerde bakın. Bunların hepsi yaşlı ağaçlar. Hepsi yaşlı ağaçlar. Ama üzerlerinde zeytin var. Artık zeytin üreticileri daha iyi bilir. Yani yeteri kadar üzerinde çok mu değil mi? <laughs> İyi bir marka mı bilmiyorum. Bunlar yuvarlak. Söbü uzun olanlardan değil, yuvarlak olanlardan. Onlar tabii zeytin üreticisi daha iyi biliyor. Evet, böyle sıralı bir şekilde dikmişler. Dediğim gibi en uçta arkadaşlar bu yaşlı ağacın arkasında e, yani e, her biri kolum kadar kalınlığında e, şeyler var, ağaçlar var. Onlar da yeni tip. Hemen lavantaların ilerisindeki.